Selam. Kamptan çıktım. Telefonda yer olmadığı için hiç de video çekemedim. İnsan yaşamına geri döndüm. İnsani şartlarda yaşamaya. Bugün de bilmiyorum ne yapacağım. Saçımın güzelliği peki. Saçımın güzelliği. Yağmur yağıyor. Neyse. Let's go. Arada bir ben de. Kampta video çekmek daha kolaydı burada herkes <laughs> Türkçe biliyor. Çekemiyorum. Arada bir ben. 1, 2, 3, 3, 3. Şimdi tekne turundayız. <laughs> Ya Türk varken çekemiyorum ya. Türkler gidebilir.
Türk istemiyorum.
<laughs> Ya porsuk çayı aynen. Bu kadar. Saçım aşırı iyi oldu.
Dus direct een van de oudste gebouwen van
Harika bir tekne turu. Bir yağmur yağıyor bir duruyor, ben anlamadım.
Dan heb je dat rode gebouw.
Evet, efsane güzel bir tur. Efsane, efsane. Evet, burada waffle'ım.
Kendimi boğulmuş hissediyorum ya bazen.
Waffle aldım. Benim yediğim waffle değilmiş ki oradaki.
Türkiye'de.
Onlardaki. Hiç güzel değilmiş o. Çok güzel.
Merhaba.
Çok güzel bir kokteyl içiyorum.
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Hayır ya. Çok beğendim.
Şu an Belçika'da Anvers'teyim. Kokteyl barına geldim. 1830'dan beri varmış burası. Belçika kurulmadan önce.
Seslendirme yapıyoruz. <laughs> Sen konuş sen.
1838'de Belçika'nın kuruluşuyla beraber burası açıldı. Şu anki içtiğim kokteyl vodka'dan yapıldı. Vodka neydi bunun? Başka ne vardı içinde?
Ben bakmadım ki. Ne bileyim.
Hatırlamıyorum ki.
Ne bileyim.
Vodka, kırmızı meyve işte.
Ölçmedim ki. Evet, böyle bir mekana geldik. Kokteyl var ve üçüncü kokteylim falan çok güzel. Efsane bir yer. Oha ne güzel odakladı ya. Şu an dükkandayım. Ve kalamar yiyorum. Sabah akşam kalamarla besleniyorum <laughs> zaten. Bir ton balıklı salata bir de kalamar. Çok güzel. Dünyada en çok sevdiğim şey kalamar. Kalamar.
Tamam. Tamam, Aviva var ya, bildin değil mi?
Şimdi Lokeren Bayramı'na gidiyoruz. Efsane bir bayram. Ya bayram mı festival mi neyse. Şu an arka <laughs> kameradan çekiyorum. Işık olmadığı için. Zor şartlarda. Bir kameram olmadı ki. Of.
Normal Luna Park'a geldik. Wow. Bu bir sokak, bir de bir tane daha sokak var. Oraya sonra gideceğim. Böyle. Sanki o. Buna bineceğiz. Ben yaşlandım. Ben yaşlandığım için pek binesim gelmedi de. Çocuk gezdiriyorum işte. İnşallah. Bayağıdır ben de binmedim ya. Evet, bu da kare sağlık buradan. Bu nerenin yemeği acaba hiç bilmiyorum. Şimdi tadacağız. Nasıl?
Kötü değil.
Güzel yani. Bomboş.
Aa, bunu da sen ye.
Yok ya. Şimdi böyle bir yerde yiyeceğiz. Allah'ım ya, burada bile Türkleri buluyorum. Kafayı yiyeceğim. Video çekiyordum, şöyle geri geri gidiyordum. Sonra bir tane adam böyle önümden geçerken yüzünü kapattı. Arkamdaki de aman ha diye bağırdı, Türkmüş. Şansıma. Evet, böyle bir yer. Dıp dıp dıp. Evet, şöyle. Burada bindiğim dönme dolabım şey var. Allah kahretsin. Korkunçtu. Böyle böyle. Burada da midye aldık şu an. Midye tava gibi bir şey. Doldur meyhaneci. Doldur abim. Evet, midyeler güzeldi. Şimdi taco nacho. Taco yemeye karar verdik. Biraz lezzet turu. Hep de Türk var burada ya. Evet. Fiyatlar böyle. Şurada bilmiyorum bunu kime <laughs> hazırlamışlarsa güzel duruyor. Şöyle yemek sokağı gibi bir şey var.
Bir tane de yanında küçük kola aldım.
Evet, bu güzel.
Valla beğenirsen bir tane daha yerim ben.
Takoyu. Tadım yapacağım, bakalım nasıl. Oha, acısı çok güzelmiş. Şimdi böyle Bir mekana geldik. Merkezde. Şuradan da çekeceğim. Selam herkese. Şimdi hazırlanıp Lokeren Bayramı'na gidiyoruz. Bugün diğer günlere nazaran daha salaş bir kombin tercih ettim. Çünkü artık donmaktan bıktım yani. Neyse, ışık çok kötü. See you. Benim arkadaşlar, bugün tekrardan Lokeren Bayramı'na gidiyoruz. Bayağı bir sürüyor, 14 Ağustos'a kadar falan. Bugün ikinci kez gideceğiz. O şekil. Yine Türk cenneti Lokeren'deyiz. Bugün daha sakin. Neyse. Evet, churros aldık buradan. Ben oturuyorum. Of, efsane. Leğenlerimiz de burada. Selam. Bugün Belçika'da <laughs> Gent'te efsane bir hava var ve bilin bakalım kim Köln'e gidiyor bu güzel havada. Şimdi Köln'e giderim, orada yağmur yağar. Neyse, şimdi Köln'e gidiyorum. Lokeren'den trene bineceğim Brüksel'e. Brüksel'den aktarma yapacağım. Bakalım Köln nasıl geçecek. Bakalım bakalım. Selam herkese. Bir kapanış konuşması eklememişim. O yüzden sanki çok izleyenim var da kapanış konuşması <laughs> kimin umurunda? 10 kişi izliyor zaten. <laughs> Olsun. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Danke, danke well, danke, thanks. Hepsi. Şimdi Köln'deyim. Bir sonraki video Köln'e nasıl geldim olacak. Bu kadardı. Teşekkür ederim. Küçük işletmelere destek, biraz beğeni falan bir şeyler. Yok neyse olsun.